Ay sabah oldu. Ay midem kazınıyor ya. Of, şurada bir yerde benim hamburgerim vardı. Nerede o, nerede? Nom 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 nom. Sabah sabah da var ya harika oluyor ya. Nom nom nom. Ay bununla da doymam ki, gidip bir mutfaktan bir şeyler alayım. Okula gideceğim daha ya. Of. Kahvaltısız gidilir mi? Hatta öğle yemeğini de alayım ben yanıma. Onu da yolda yerim. Nerede bu? Nerede dolap? Ay ay. Bakayım ne var. Şu pizzayı alalım. Şu çikolatayı alalım. Şu kolayı da alalım. Hepsini hepsini tamam. Heh, onları da akşama yerim, hallederim hadi. Ay çok acıktım ya. Yiyeyim bunu da öyle gideyim. Nam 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 nam. Ay doymadım hala ya. Of çok küçük yapıyorlar şu porsiyonları da ya vallahi. Benim gibi bir kız bununla nasıl doysun? Bitti hemen ya. Of şu pizzaya başlayayım. Okula gidiyorum. Aç karnına mı gideyim okula bir de? Nam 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 nam. Nam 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 nam. Ay bu da bitti ya. Of. Neyse şu çikolatayı da yiyeyim de. Nam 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 nam. Aa okula geldim. Ay. Ay derse inşallah geç kalmamışımdır öğretmen. Bakayım. Of of bedenci gelmiş ya. Şunu yediğimi görmesin, gebertir beni. Nam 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 bitireyim de. Ay öğretmen de gelmiş ya. Of. Ay, günaydın herkese. Günaydın öğretmenim. Günaydın arkadaşlar.
Oha öğretmenim.
Günaydın.
Sınıf hocam cips kokmaya başladı ya. Uhuhu, şuna bakın şişko geldi şişko.
Ay niye öyle diyorsun? Cips yemedim ki. Ay olsa da yerdim ama gerçi.
Kızım,
Yok ama cips yemedim.
<laughs> Şişko bu ya.
kızım ne yaptın sen böyle? Kaç tane hamburger yedin?
Bir tane yedim öğretmenim ama pizza da yedim. Yanında çikolata da yedim. Bir de şimdi kolam var.
Ha,
Kolamdan da biraz içeyim.
oh, afiyet olsun, afiyet olsun. Götür götür.
Hocam şöyle göbeğine bir vurayım mı?
İster misin?
Belki zayıflar hocam.
Ay saçmalama, vurma sakın ya, Allah Allah.
Dur bir vurayım dur.
Ya zaten tişörte... Vurma, ne yapıyorsun?
Oha.
Ya manyak mısın?
Ohoho.
Ya zaten tişörte sığmadı göbeğim, Allah Allah.
Kızım bence sen biraz spor yapsan nasıl olur?
<laughs>
Yapmak istemiyorum öğretmenim, şişko olmak çok güzel. Böyle her, her istediğimi yiyorum. Yemek yemek var ya dünyanın en güzel şeyi. Nem nem. Ay yemek demişken şimdi bir yemek olsa da yesem ya. Of.
Hocam böyle birlikte bir spor yapsak ya. Azıcık da şu şişko kız da yapsa hocam. Gerçi deprem olur o yaparsa.
Evet yapalım hadi arkadaşlar. Hazırlanın şöyle.
Ya bana bak, senin üstünde otururum ha. Patlatırım seni.
Aman aman sakın sakın. Sakın sigortam yok öldürürsün beni.
Hadi hocam spor salonuna gidelim ya. Burada olur mu spor?
Gidelim hadi gelin ya. Gelin arkadaşlar gelin.
Seni biraz yoruyoruz şişkocuğum ama kusura bakma.
Oy, yorma o zaman. Seni var ya geberteceğim ha. Üstüne pırt diyeceğim, göreceksin gününü.
Hocam hocam koşu yarışı yapalım.
Koşu. Tamam yapalım.
Ay öğretmenim yapmasak olur mu ya? Of, kim koşacak neyse.
Hadi in çocuklar. Şimdi hızlı bir koşu yapıyoruz. Hızlı koşu yapacağız.
Tamam öğretmenim, hazırız.
Hı hı.
Sıraya dizilin. Bakalım birinci kim olacak?
Tamam.
Hadi hadi hadi. Şişko koşamıyorsun değil mi? Çok yedin çünkü şişko.
Evet. Şimdi sıraya geçin.
Sus be. Allah Allah.
Sıraya geçin çabuk.
Geçtik öğretmenim.
3, 2, 1. Başla.
Ay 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 öğretmenim. Ay.
Kızım sen koşamıyorsun hiç ya.
<laughs>
Yürüyorsun adeta.
Öğretmenim koşuyorum ya, görmüyor musunuz öğretmenim? Ah.
Aa, koşuyor koşuyor.
Hocam emekleyerek geçerim bunu.
Göbeğin senden önce gidiyor. <chuckles>
Emekleyerek geçiyorum hocam. <laughs>
Ya oğlum dalga geçmesene ya. Hep benimle dalga geçiyorum öğretmenim, bir şey söyleyin. Böyle motivasyon yani böyle nasıl ben derse katılayım? Motivasyonumu hep berbat etti bu çocuk ya.
Bence
Hocam ben takla atarak gidebilirim hocam.
hadi bakalım yapalım. Takla atarak gidiyoruz arkadaşlar.
Ops.
Oo.
Ops. Ops.
Vay.
Ops.
Adam uçuyor uçuyor. Hadi bakalım şişko kızım sen bir dene bakayım şunu.
Ops.
Takla mı? Dur bir deneyeyim öğretmenim. Hop, ay ay yapacağım iyice.
<laughs>
Aa, balon balon gibi uçtun ya.
Ya öğretmenim siz de mi dalga geçiyorsunuz ama gerçekten yeter ya. Geldiğimden beri kalbim kırıldı. Şişko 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 göbeği var göbeği. Var işte göbeğim, ne yapayım işte. Allah da beni böyle yaratmış. Gerçi bu kadar şişko yaratmamıştı ama ben şey yaptım.
Kübra. Kübra bir şey söyleyeceğim.
Ne var?
Hoca bu hafta top vermeyecekmiş. Seninle oynayacakmışız. <laughs>
Bana bak. Bana bak, seni gebertirim bak. Gel buraya. Gel.
Aman aman. Aman sen bir vurursan bayılırım.
Yakalarsam seni gebertirim.
Yakalarsan işte o da çok zor.
Geberteceğim seni ya. Gıcık. Öğretmenim ben çok yoruldum. Bugünlük ders yeter ya. Uf, ben artık ders yapmak istemiyorum. Yoruldum.
Sen şu köşede otur seyret bizi.
Tamam öğretmenim. Oh be, kurtuldum bu dersten.
Hocam tansiyonu çıkıyormuş, patlayacak birazdan.
Evet fazla zorlamayın arkadaşlar. Kalbi falan durur. Başımıza dert almayalım.
Hocam aslında şöyle bir top atsak olur mu?
Kızım Cansu ne gülüyorsun?
Zayıflar belki.
Bak vallahi geberteceğim ha seni he.
Şişko.
Şişko mu? Şişko sensin tamam mı? Yeter ya.
Aa,
Herkes şişko diyor ama yeter ya. Benim de bir kalbim var ama üzülüyorum artık ya.
Kübra al sana hamburger getirdim al ye.
Ne? <gasps> Oy versene.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Ver ver.
Gel pis pis pis.
Ver ver.
Gel pis pis.
Bana bana. Hamburger hamburger ver ver.
Gel pis pis. Hocam bunu böyle zayıflatacaksınız işte. Bakın nasıl koşuyor.
Hamburger hamburger hamburger.
Aa, güzel fikir evet.
Getir getir. Çok acıktım zaten, yoruldum.
Heh.
Ana ana.
Hadi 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 getir.
Anam. Ay bırak lan bırak.
Getirsene. Getir.
Hocam elime tutuyor.
Ya öf ver.
Ah yere düşürdü.
Oh.
Allah seni bildiği gibi yapsın. Hamburger yüzünden dayak yedim ya.
Bir lokma da yuttum, mis gibiydi ya. Keşke yine olsa. Öf, öyle. Ya kızlar ne gülüyorsunuz ya? Allah sizi de böyle yaratabilirdi, ayıp ya. Allah Allah.
Tamam da Allah seni böyle yaratmamış ki sen sonradan böyle olmayı seçtin. <laughs>
Ama ne yapayım, yemekler çok lezzetli ve yemek yiyince çok güzel, çok mutlu oluyorum. Hem bu dünyadaki en güzel şey yemek yemek.
Ay, şöyle bir cipsim var.
Cipsler, hamburgerler, kolalar, çikolatalar. Ay Allah'ım. Ben çok acıktım öğretmenim, ben daha fazla dayanamıyorum. Ay bir de donut var şu kızın elinde. Öğretmenim ben kantine gidiyorum yemek yemeye. Hadi görüşürüz öğretmenim, istersen sınıfta bırak ama ben yemek deyince her şey duruyor.
Tamam kızım, yarasın yarasın. Devam et sen böyle. <chuckles>
Of öğretmenim.
Şişko Kübra.
Ne var?
Sizin oradaki market var ya.
Evet.
Senin sayende adam Dubai'den daire almış diyorlar. Doğru mu?
Niye benim sayemde olacakmış ki?
Sen çünkü çok fazla satın alıyormuşsun oradan cips, çikolata, kola bilmem ne. Adam senin sayende Dubai'den ev almış.
Evet ya, bir de araba aldı kendine. Of neyse.
Bir de bir de baban dört işte çalışıyormuş sana yetişebilmek için.
Hı. Ya, hı.
Adam seni doyurabilmek için.
<chuckles>
Ya çok gıcıksın ama ya, yeter ya. Vallahi elimin tersini çakacağım, vuracağım şimdi ağzına.
Aman aman.
Kızlar siz de yeter ama gülüyorsunuz. Nehir ayıp yani ya. Bir de yakın arkadaşımdın sen benim. Biraz kilo aldım diye böyle mi yapılır? Yazık sana da.
Yo, sen şişkosun şişko şişko.
Puh sana ya.
<laughs>
Aa Cansu, hamburger benim o. Bana versene. Bana ver. Bana, bana, bana. Ne olur ver. Ver onu bana, ne olur ne olur ne olur. Bak çok canım çekti, hadi.
Hocam şişko krize girdi.
Hadi yemek yemek.
Evet, görüyorum.
Bak Cansu seni yiyeceğim şimdi bak.
<chuckles> Bunun tedavi olması lazım oğlum.
Hadi. Cansu onu ver yoksa seni yerim bak, hadi lütfen.
Cansu dikkat et çarpacaksın.
Ya vermiyor ya, of. Gitti ya. Kız geberteceğim seni var ya. Of. Öğretmenim ben kantine gidiyorum, yeter artık. Sen de gözümün içine baka baka yeme, yazık sana Nehir. <laughs>
Arkadaşlar kardeşinizi şey yapmayın böyle. Götürüp götürüp.
Öğretmenim siz de onlardansınız ya. Siz de benimle dalga geçiyorsunuz ya.
Hayır hayır geçmedim kızım. Niye geçeyim? Senin tedavi olman lazım bence.
Öğretmenim ben sadece 6 yaşındayım. Tabii sizin kadar gözükebilirim ama 6 yaşındayım. Göbeğimden dolayı sanırım.
Hocam hormonlu yemiş bu. <laughs>
Hayır, hormonlu yemedim. Sadece çok fazla yedim. Yani her şeyi yedim. Hormonlu, hormonsuz ayırt etmeden her şeyi yedim.
Bir şey söyleyeceğim.
Seni bile yerim. Efendim.
Böyle olmak için ne gerekiyor biliyor musun? Sen yemişsin yemişsin ama <laughs> anlayanlar yoruma yazar. <laughs>
Allah Allah, ne dedi ki ya bana? Öğretmenim ben bir tuvalete gideyim ya.
Git git. <chuckles>
Hocam yediklerini galiba artık çıkartma zamanı geldi.
Çok yedim galiba sanırım.
Dur tutayım. Dur aman. Aman düşeceksin.
Ay ay dur yapma ya.
Aman.
Of.
Aman. Aman dokanır dikkat et şişko.
Of of.
Aman.
Gıcık oluyorum ya.
Kızlar girin içeri arkadaşınız bayılır falan tuvalette.
Oh be, rahatladım. Kız Cansu git buradan.
Oha deprem oldu.
Kız git. Bak vallahi gaz kokusuna boğulursun ha. Oh rahatladım gerçekten, hamburgeri çıkarttım. Şık. Aa Cansu bayıldı. Nehir Cansu bayıldı. Sen bunu bir al istersen ya. Kız benim tuvalet kokumdan fena oldu. Aa Nehir de bayıldı. Anam hepsi bayıldı. Tüm arkadaşlarım bayıldı. Neyse. Daha çok yemek kaldı bana, böylelikle kantindekilerin hepsini yiyebilirim. Ay bir tanesi bayılmamış ya. Neyse. Aa.
Çocuklar burası niye böyle çok pis kokuyor ya?
<gasps>
Öf.
Yemek.
Hocam kızlar tuvaletinden geliyor. Girebilir miyim?
Nerede Hademe, nerede? Şu tuvaleti yıkasın.
O hocam kız bayılmış hocam. Tuvalette kız bayılmış.
Bayılmış mı? Kim?
Evet hocam.
Öğretmenim korkmayın korkmayın öğretmenim, ben tuvaletimi yaparken girdiler de ondan oldu.
Aman Allah'ım, 3 kız da burada bayılmış.
Öğretmenim ben tuvaletteyken girdiler, rahatsız ettikleri için böyle oldu işte.
Şşt, uyanın uyanın kızlar.
Ne oldu? Ne yaptı kızım sen?
Şşt, uyanın.
Sadece tuvaletimi yaptım, onlar da gelmeseydi ne yapayım, nam nam nam.
Ya zehirlenmiş gibi bir durumlar var. Gazdan zehirlendiler galiba.
Olabilir öğretmenim, iyi bir şey olmaz öğretmenim. Daha önceden de böyle vakalar oldu. Bir iki saate kendilerine gelirler benim gaz bombamdan dolayı. <gasps> Ay cipse baksanıza, Doritos. Hem de var ya of ketçaplısı.
Hocam. Hocam.
Ne
Efendim oğlum? Ne oldu?
Tuvalet erimiş hocam. Asitli yapmış biri hocam. Tuvaleti eritmiş.
Nasıl?
Gelin bakın hocam.
Ya ne oluyor ya, Allah Allah, alt üstü tuvaletimi yaptım ya.
Hocam bu normalde alafrangaydı, bak Alaturk olmuş hocam.
Evet.
Ya siz benim niye tuvaletimi inceliyorsunuz Allah'ım?
Eritmiş.
Kalk kızım kalk. Bayılmayın. Asitten galiba bayılıyor.
Nam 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 nam. Ay öğretmenim, öğretmenim buradaki yemekler çok az. Öğretmenim hamburger. <laughs> Ay Nehir,
Hocam buna yetiştirmeye çalışıyoruz.
Ben şu kantinciye söyleyeyim de kaldırsın şu menüyü ya.
Nehir bunları bana mı getirdin?
Komple burayı yiyip bitirecek bu.
Nehir, Nehir onların hepsini bana ver.
Kantinci, kaldırın şu yemekleri.
Nehir, Nehir getir getir. Neyse şuradan şu elmadan da yiyeyim de tatlı niyetine. Gerçi bunlar tatlı bile değil ama şuradan çikolata falan yok mu ya? Of. Of. Hiçbir yemek yok ya. Keşke evden daha çok yemek getirseydim. Yolda yedim hepsini de. Nam nam nam. Ya of. Ben doymadım ya. Başka bir yer. <gasps>
Ay, şunu alayım da yiyeyim ya. Kaç gündür yemek yemiyorum.
Bana ver onu. Bana ver.
Lan.
Çabuk. Çabuk onu bana ver.
Ah! O tabağımı hocam tabağı kırarak yedi.
Nam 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 nam.
Kızım ne yapıyorsun? İyice bir şeye döndün ya.
Oh be, biraz rahatladım.
Yamyam mısın?
Öğretmenim sanırım siz de bir kızarmış tavuğa benziyorsunuz.
Aman yarabbim.
Nam nam.
Sıra bize mi geldi?
<gasps>
Hocam bunun üstesinden gelse gelse sporcu Mehmet Usta gelir.
Yaratık mı oldu, ne oldu? Ne yapacağız biz bununla?
Hocam sporcu Mehmet Usta bunu zayıflatabilir.
Ya of ya.
O kim ya? Ben tanımıyorum ki ben onu.
Ya bir şey diyeceğim. Bana niye sürekli şişko diyorsunuz? Niye dalga geçiyorsunuz ki? Bana yazık değil mi? Tamam çok acıkıyorum. Böyle sık sık yemek yiyorum ama iyi bir insanım ben de.
Lan ne insanısın?
Tamam.
3 kişiyi bayılttın tuvalette tek başına.
Kızım.
Ama onlar ben tuvaletteyken girdiler. İnsan tuvaletini yaparken başkasının tuvaletine niye giriyorlar bakıyorlar ki ya? Of.
Ne alakası var? Kızlar kokuya bayılıp kapıdan içeri girmişler. Ben sordum onlara.
Bayılmışken mi yürümüşler? Allah Allah. Neyse ben artık eve gideyim ya.
Allah'ım.
Zaten hep benimle alay ettiniz. Akşam oldu.
Hocam bence de gitsin yoksa biri ölecek sınıftan.
Evet evet gitsin ya.
<laughs> Gidiyorum ben. Ay.
Problem, bunu müdüre ben şikayet edeceğim.
Ambulans çağıralım mı?
Aslında iyi olur, yorulmak istemiyorum ama neyse gideyim. Yeter artık şişko şişko. Kalbimi çok kırdınız.
Tekerlekli sandalye.
Yok ben sakat mıyım ki bana böyle diyor ya bu çocuk, Allah'ım. Kalbimi çok kırıyor ya.
Kolay gelsin o zaman, ne diyeyim?
Gidiyorum ben evime.
Aman dikkat et. Dikkatli git. Hocam arabayla falan bıraksa mısınız acaba?
Yok ben giderim kendim.
Yok yok. Yürüsün biraz spor yapsın. Zayıflar.
Ambulans senin için mi geldi?
<laughs> Yeter artık, bütün gün dalga geçtiniz benimle ya. Benim de bir kalbim var. Tamam şişmanım, kiloluyum, şişkoyum. Belki çirkinim ama ben de insanım ya. Ben size ne yaptım ki, sadece yemek yiyorum ya.
Haklı, o da insan da 6 kişilik falan yiyor.
Ben evime gidiyorum, beni rahat bırakın. <laughs>
Hocam o kadar yavaş yürüyor ki hala ağlama sesini duyabiliyoruz buradan.
Evet.
Gidin ya, gelmeyin peşimden. Allah'ım ya. <laughs> Niye bana böyle yapıyorlar ki ya? Ben şişmanım diye benimle hep alay ediyorlar. Hiç arkadaşım yok ya. Kime güvensem hep benimle dalga geçti. Şişkosun dedi. Göbeklisin dedi ya. Hatta bana her şeyde hakareti yaptılar. Yazık değil mi bana da? Benim de bir kalbim var. <laughs> Of ya. Ama ben bundan sonra daha az yemek yiyeceğim ve zayıflayacağım. Daha iyi bir kız olacağım. Daha düzgün gözükeceğim. Görür onlar gününü. Bundan sonra hiçbir şey yemeyeceğim. Aç kalacağım hep. Ay.
Kübra, Kübra.
Neredeyim? Ne oluyor?
Aman Allah'ım kaç gündür haber alamıyoruz.
Ay.
Bayılmış bu.
Öğretmenim. Ah, arkadaşlar.
Kızım.
Ne oldu? Ay kendimi çok kötü hissediyorum.
Hemen şey yapalım, ambulans. Ambulans haber verelim.
Ay günlerdir hiçbir şey yemedim öğretmenim. Siz bana şişman demeyin, şişko diye dalga geçmeyin diye hiçbir şey yemedim öğretmenim.
Ne diyorsun?
Kübra. Kübra niye böyle bir şey yapıyorsun kendine? Biz seni seviyoruz. Sana arkadaşımızsın diye takılmak için dedik onları.
Ah, ama çok kalbim kırıldı. Ben de artık hiçbir şey yemeyeyim dedim. Ama çok kötü hissediyorum kendimi. Sanırım öleceğim. 3-4 gündür hiçbir şey yemedim.
Yok yok.
Tek bir lokma bile yemedim.
Nasıl ya? Hocam hemen ambulansa falan gitmemiz lazım. Haber verin. Çabuk.
Ben hemen arıyorum.
Serum falan bağlasınlar kıza. Bayıldı bu.
Tamam.
İyi misin? Arkadaşlar çabuk Kübra'yı taşımamız lazım. Hep birlikte.
Kübra iyi misin?
Hiç iyi değilim. Ne olur hastane, doktor yetiştirin.
Hocam sizin gücünüz yeter. Taşıyın kızı.
Dur dur ben hazırlıyorum. Bir dakika.
Tamam hocam.
Ne olur yardım edin.
İyi misin Kübra?
İyi değilim. Çok kötüyüm.
Hocam bir hamburger versek belki kendine gelir. Dur bakayım, bir dolapta vardır belki. Heh. Al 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 şunu ye.
Yok, yemek istemiyorum.
Yemen lazım ama bak böyle aniden kilo verilmez.
Hayır.
Bak ben yiyorum. Oh ne güzel tadı. Hadi al.
Ben getirdim sedyeyi. Gel bakayım gel.
Ay öğretmenim, öğretmenim.
Tamam.
Hiç iyi hissetmiyorum öğretmenim. Ne olur, ne olur doktor, doktor yardım edin.
Tamam kızım tamam.
Çabuk hocam.
Sakin ol.
Hocam buradan.
Nereden?
Hocam getirin getirin.
Ay yavaş olun öğretmenim. Sığamıyorum kapılardan ben. Yavaş.
Ama hocam gelin gelin buradan.
Tutun çocuklar yardım edin.
Hocam ben tut.
Düşmesin.
Hocam altında kalacağım ama. Ah.
Ay, ay.
Aa, dikkat edin. Aman.
Kusura bakmayın ben kilolu olduğum için size de zahmet verdim.
Tamamdır. Yok yok. Bayağı zayıflamışsın.
Hocam buradan hocam. Buradan.
Öğretmenim kapı öbür taraftan öğretmenim.
Hoca kapıyı bilmiyor.
Öğretmenim. Çabuk.
Heh, tamam.
Ne olur çok kötüyüm.
Çıkıyoruz tamam.
Ay, ay.
Hocam hocam kabızlık yaşıyor olabilir mi ani sıkışmadan?
Hemen arabaya.
Doktor yok mu? Doktor ne olur. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm. Ay, ay. Ambulans. Doktor. Ay, ay, ay ne oluyor? Ay, ay, ay. Ah, ah.
Geçmiş olsun Kübra.
Aa, öğretmenim, arkadaşlar, merhaba. Sizin burada ne işiniz var?
Seni bekledik çıkana kadar, iyi misin?
Öyle mi? Ama niye beklediniz ki benim gibi şişko ve çirkin bir kız?
Öyle şey olur mu?
Ama sen bizim arkadaşımızsın ya.
Teşekkür ederim. Beni sevmediğinizi zannetmiştim ben. Şişmanım diye arkadaşım olmayacaksınız diye çok korktum. Bu yüzden günlerce, haftalarca hiçbir şey yemedim.
Ama böyle zayıflanır mı? Bak hastanelik oldun ya. Biz senin ayrıca arkadaşınız, seninle dalga geçiyoruz da senin iyiliğin için hepsi.
Aa, bilmiyorum ki ben çok üzüldüm siz bana öyle şişko deyip gülünce artık kalbim dayanmadı. Hiçbir şey yemedim ben de.
Çok üzgünüz biz de bilerek yapmadık aslında. Bir daha olmayacak, tamam mı?
Yani artık benim arkadaşım olacak mısınız?
Tabii ki. Zaten arkadaşındık.
Gerçekten mi? Beni de sevecek misiniz artık?
Tabii ki seveceğiz. Zaten her zaman seviyorduk ya. Sen niye böyle düşündün ki ama bak biz çok üzüldük şu anda.
Çok mutlu oldum. Yaşasın. Beni de artık arkadaşlarım seviyor, öğretmenim seviyor.